Çavuş! Müdür yok mu?
Burada, burada efendim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. İşler nasıl?
İyidir beyefendi. C blokta beton dökmeye devam ediyoruz.
İyi. Beni arayan oldu mu?
E, Figen Hanım aradı efendim. Telefon etmenizi söylediler.
Gene ararsa yokum, bugün beni görmedi.
<laughs> Görmedim beyefendi. İki ziyaretçiniz vardı. Sizi bekliyorlar. Genç bir hanımla bir delikanlı. Kızınızın arkadaşıymış.
Oh.
Merhabalar. Fena ıslanmışsınız.
Ziyanı yok, alışkınız.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Aa, küçük, şirin ve ucuz bir daire.
Anlıyorum. Küçük, şirin, ucuz ve kiralık bir daire. Birkaç gün zaman verin bana. Elbet bir formül bulacağız. Sizi ortalarda bırakacak değiliz.
Siz bilirsiniz.
Oya Lale Butik'te çalıştığınızı söyledi.
Evet.
İyi. Ee, ben birkaç gün sonra size haber veririm.
<laughs> Eksik olmayın.
Sağ olun. Mehmet Bey, alın şu arabayı, Gül Hanım'la delikanlıyı gidecekleri yere bırakın.
Bağışlayın.
Bu havada yol yürünmez.
Haklısınız efendim.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Diye sevineceğine surat asıyorsun.
Açtırma ağzımı daha iyi. <laughs> Sevinecekmişim.
Nen var senin Ali? Ne oldu birdenbire?
Elinin körü oldu.
Ayıp ediyorsun ama.
Sen kendi ayıbına bak. Anlamadım sanki değil mi?
Neyi anladın?
Herifin sana bakışlarını.
Saçmalamaya başladın.
Beyefendi ucuz kat verecekmiş. Niye? Sevgili kızının arkadaşısın diye.
Tabii ya, kızının hatırına.
Hadi be, seni kafaya taktı da ondan.
Adamın işi gücü kalmadı çünkü. Bana göz koymuşmuş. Hıh, komiksin. Benim yaşımda kızı var. Güldürme lütfen.
Tokadı yersen anlarsın gülmeyi.
Ah, canım benim, teşekkür ederim. Dur, nereye?
Cehennemin dibine.
Duramadım evde, dayanamadım. İlk kavgamızdı. Seni görmeden edemedim. Dargın mısın hala? Ne olur bir şeyler söyle, sesini duymak istiyorum. Bir an ayrılmışız gibi geldi. Deliye döndüm. Söz, bir daha hiç kızdırmayacağım seni. Gidebilirim artık. Hep seni düşüneceğim.
Merhaba.
Merhaba.
Bakıyorum beni görünce şaşırdınız.
Evet, doğrusu beklemiyordum.
Bilin bakalım niçin geldim. Size istediğiniz gibi bir ev buldum. Ah. İsterseniz hemen gidip bakabiliriz. Ama beğeneceğinize eminim. Buyurun gidelim, buyurun.
Bir dakika. Arkadaşa söyleyeyim, beni biraz idare etsin. Buketçim, bir iki saatlik bir işim var. Beni biraz idare eder misin?
Tabii.
Gelsenize. Neden şaşırdınız?
Ama burası dayalı döşeli bir kat. Eşya dolu.
Eşyaları sokağa atmamı istiyorsanız kolay.
Hiç olur mu? Ama bilmem ki, tuhafıma gitti de.
Düşünecek ne var? Eşyaları da benim size evlilik hediyem olarak kabul ederseniz olur biter.
Bu bir düş mü? İnanamıyorum.
Güzel bir düş belki.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Hmm, çok basit.
Nasıl?
Şuraya bir öpücük yeterli. Fırsattan yararlanmak istediğimi sanmıyorsunuz ya.
Anne çok üşüdüm.
Şimdi eve giriyoruz kızım.
Anne bak teyzem.
Hı? Yürü. Yürü, yürü.
Eviniz hangisi?
İşte şurası. Size çok zahmet oldu.
Bir gün aileni de tanımak isterim.
Ha şey tabii, neden olmasın. Artık gideyim, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Yavaş, yavaş. Otur.
Gel kız.
Teyze, teyze, beni de otomobile bindirir misin? Ha?
Sus kız, salak salak konuşma.
Demin kapının önünde bir arabadan iniyordu. Kız yoksa tele kız mı oldun sen ha?
Saçmalama anne.
Peki kimdi o adam?
Arkadaşımın babası.
Evli barklı adamlarla gezmekte ne oluyor?
Evli değil, dul. Adamla gezip tozluğum filan da yok.
Zengin mi bari?
Çok zengin. Hem bize ne onun parasından?
Aklını kullan da evlen onunla.